İlk çağ uygarlıkları ile ilgili bir sorumuzla başlıyorum. Yukarıda bilgiler verilmiş arkadaşlar. Buna göre uygarlıklardan hangisine ait bilgi verildiği söylenemez diye sorulmuş. Mesela ilk yazılı kanunlar kimin? Hocam yeryüzünde ilk yazılı kanunları kim oluşturmuştu sorusunun da cevabıdır bu. Yazılı kanunları ilk yazan arkadaşlar, yani ilk oluşturan Sümerler olacak. Buna ait bir bilgi var. Ninova'da kütüphane kuran arkadaşlar Asurlar olacak. Buna ait bilgi var. Yine devam edelim. Anadolu onların döneminde bin tanrı ili olarak anılmış. Yani çok tanrılı bir inanç var. Bu da arkadaşlar Anadolu'da Hititler olacak. Kibele bereket tanrıçası olarak görülüyor. O da Frigler olacak arkadaşlar. Mısır'a ait bir bilgiyi bu metinde yukarıdaki bilgilerde göremiyoruz. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı oluyor. Yukarıda bilgiler verilmiş. Bu bilgiden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamazı soruyor arkadaşlar. Bakalım. İlk Türk devletlerinde hükümdarların Göktengri tarafından görevlendirildiğine inanıldığından dolayı Türk kağanları kendilerini Göktengri'ye karşı sorumlu hissetmişlerdir. Hatta hükümdarlar ülkeyi iyi yönetemez ve töreyi uygulamazlarsa kendilerine verilen kut yetkisinin Tengri tarafından geri alınabileceğine de inanmışlardır. O zaman kanun olabilmek için bazı ölçütler var mı? Var arkadaşlar. Neymiş? İyi yönetecekmiş. Töreyi uygulayacakmış. Tamam mı? Bunu yapmazsa görevden alınırmış. Hukukun uygulanması önemsenmiş mi? E töreyi uygulamazsa. Töre neydi? Hukuktu Türklerde. İlahi menşeli bir hakimiyet mi? E gök tengriden alıyor. Yani Tanrı'dan ilahi menşeli. Demek ki ömür boyu hükümdar kalınamayacak mıymış? Evet, ülkeyi iyi yönetemezsen tahttan indirilirmişsin. Federatif yönetimin benimsendiğine. Şimdi bu var Türklerde ama yukarıdaki bilgilerde bu yok. Federatif yönetim arkadaşlar doğu ve batı şeklinde ikiye ayrılmakta arayacağız genellikle. Dolayısıyla cevabımız bununla ilgili bir bilgi yer almadığı için E şıkkı olacak. İslam tarihinde Akabe biatı olarak geçen gelişme aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesinde doğrudan etkili olmuştur soruyor arkadaşlar. Şimdi Akabe biatı Medine'den gelen bir grubun Hazreti Peygamber'e ve İslamiyet'e iman etmesiydi. Şimdi bunu görmüştük. Şimdi bu da arkadaşlar Akabe biatı da bunun sonucunda Müslümanların gidebileceği yeni bir yer doğurdu. Böyle bir ortam ortaya çıkarttı. O da nedir? Mekke'den Medine'ye göç edilmesi, yani hicret olayıdır. Dolayısıyla doğrudanı sorduğu için alacağımız cevap Mekke'den Medine'ye göç edilmesi, yani hicret edilmesi olan D şıkkı olacak arkadaş. Bir tarih öğretmeni ders sırasında aşağıdaki görseli tahtaya yansıtıyor arkadaşlar. Buna göre öğretmen aşağıdaki devletlerden hangisinin zayıflaması üzerine üzerine kurulan atabeyliklerden bahsettiği söylenebilir diye soruyor. Bakın Şam Atabeyliği varmış, Böriler. Musul Halep'te Atabeylik varmış. Azerbaycan'da Fars, Erbil. Arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti'nde biliyorsunuz Atabeylik sistemi vardı. Bunlar da devlet zayıflayınca kendi devletlerini kurmuşlar. Atabeylikler olarak geçmişler. Dolayısıyla cevabımız Büyük Selçuklu'ya bağlı olan bu kişilerin kurmuş olduğu atabeylikler olduğu için E şıkkı olacak. Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki yerlerden hangisini ele geçirmesi Kuzey Afrika'daki hakimiyetin artmasında etkili olmamıştır diye soruluyor. Arkadaşlar Mısır, Tunus, Cerbe ki bugünkü Libya olan Trablusgarp gibi yerler Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki hakimiyetini artırıyor. Kefe ise Karadeniz hakimiyetini artırıyor. Kırım'ın güney bölgelerinde yer alan bir tarafta bulunuyor. Dolayısıyla Kefe'yi alamayız arkadaşlar. Kuzey Afrika ile bir alakası yok. Cevabımız bu yüzden D şıkkı olacak. Osmanlı Devleti'nde ikinci Mahmut döneminde ayanların padişahın emirlerini yerine getireceklerine ve ıslahatları destekleyeceğine dair söz verdikleri gelişme soruluyor. Arkadaşlar zaten Tanzimat Fermanı ikinci Mahmut'un oğlu Abdülmecit döneminde. Kanun Esası ikinci Abdülhamit döneminde. Islahat Fermanı de Tanzimat gibi Abdülmecit döneminde. E birinci Meşrutiyet de yine kimin döneminde? Abdülhamit, yani ikinci Abdülhamit döneminde. Sened İttifak ise işte burada ikinci Mahmut dönemindeki bir gelişme. Ayanlarla devlet arasında yapılan bir ittifak antlaşması. Bununla evet burada yazdığı gibi padişahın emirlerini yerine getirecekler. Ama devletin kendinden başka bir gücün varlığını da kabul ettiği ilk gelişme olacak. Cevabımız bu yüzden burada E şıkkıdır arkadaşlar. Feridun Kandemir'in anılarında yer alan bu ifadeler Türk ordusunu birinci Dünya Savaşı'nda mücadele ettiği aşağıdaki cephelerin hangisiyle ilgilidir diye soruluyor. Karın doyuracak başka bir şey bulmakta çekilmeyen güçlük yoktu. İşte bu halde bulunurken bir de baktık ki gökten nimet yağıyor. Daha doğrusu bu nimetin farkına Fahrettin Paşa varmıştır. Yoksa bizlere kalmış olsaydı çekirgeyi nimetten saymak aklımıza bile gelmezdi. Arkadaşlar Feridun Kandemir'in bu ifadeleri kullandığı Fahrettin Paşa'nın da Çöl Kaplanı lakabının verildiği yer Hicaz cephesidir. Burada açlıktan kırılmak üzere olan bir ordumuz var ve tam da bu sırada bir çekirge istilası başlıyor ve bunu yiyerek arkadaşlar biraz daha hayatta kalabiliyoruz. Fahrettin Paşa'yı da burada anmış olalım. Çünkü çok çetin mücadeleler vererek uzun süre Hazreti Peygamber'in mezarının bulunduğu Medine'yi savunmuştur. Medine müdafi diye de geçer. Bunu da not almanızı isterim. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. Bu gelişme üzerinde durumlarından hangileri etkili olmuştur diye soruluyor. Bakalım Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Samsun'a çıkmış. Fakat Erzurum Kongresi toplanmadan önce askerlikten istifa etmiştir. Şimdi bakın çok geniş yetkilerdi aslında dokuzuncu Ordu Müfettişliği ama Mustafa Kemal bu görevde bir süre durmuş. Erzurum Kongresi öncesi de ne yapmıştır? İstifa etmiştir. Şu an bakın on dokuzlu yıllardayız. Yani bin dokuz yüz on dokuzdayız, tamam mı? Sevr Antlaşması'nın engel, uygulanmasını engellemek istemesi olur mu? Ya Sevr Antlaşması bin dokuz yüz yirmide bu olmaz arkadaşlar. Daha var buna ya. Atatürk daha Sevr imzalanmamış ki uygulanmasının önüne geçmek için istifa etsin. Daha bunun esamesi okunmuyor. Böyle bir gelişme yok daha. Biri alamam. İstanbul hükümeti sürekli Mustafa Kemal'i geri çağırıyor. E, emre de itaat etmesi lazım. E, bu görevden de istifa ederse artık onların görevinden ne olmuş olacak? Kendi istifa etmiş olduğu için geri dönmeye gerek kalmayacak. Dolayısıyla cevap ikinci öncülüğün olduğu bir şık olacak.
Ordunun siyasete karışmasının önlenmek istenmesi. Şimdi arkadaşlar Mustafa Kemal'in normalde hayata geçirmek istediği bir şey. Ama bu şu anda yapılacak bir şey değil. Onu ne zaman yapacak? Cumhurbaşkanı olacak. bin dokuz yüz yirmi dörtte ne yapacak? Erkan-ı Harbiye vekaletini kaldıracak. Orada ona o anlamda geçmeye çalışacak. Dolayısıyla üçüncü öncülü de alamıyoruz. Cevabımız yalnız ikinin yer aldığı B şıkkı oluyor. Bir ifade var arkadaşlar. Bu ifadeyi kullanan bir tarihçinin gelişmelerinden hangilerine örnek göstermesi beklenir diye soruluyor. Bakalım. İsmet Paşa'nın Yunan ordusu karşısındaki ilk yenilgisini Kütahya Eskişehir muharebelerinde alması üzerine bazı adımlar atılması gündeme gelmişti. Şimdi evet, biz Kütahya Eskişehir savaşlarını kaybedince bazı gelişmeler var. Mesela Tekalifi Milli Emirlerinin yayımlanması bunlardan bir tanesi. Mustafa Kemal'e biliyorsunuz başkomutanlık yetkisi veriliyor. Kütahya Eskişehir muharebelerinin ardından Mustafa Kemal Paşa da arkadaşlar Tekalifi Milli Emirlerini yayımlıyor. Yani ordunun ihtiyaçları için halktan yardımlar toplanıyor. Şimdi bir var. Düzenli ordu kurulması bu dönemde gündeme gelmiyor. Zaten düzenli ordumuz ilk yenilgisini alıyor arkadaşlar. Düzenli ordu zaten kurulmuştu. O Gediz muharebelerinden sonra kurulmuştu. Oradaki yenilgiden sonra kurulmuştu. Dolayısıyla iki olmaz. Meclisin Kayseri'ye taşınması yine yenildiğimiz bu savaş sonrasında gündeme geliyor. Tabii ki taşınmıyor arkadaşlar. Taşınsa tamamen bir geri çekilme başladığı izlenimi de verecek. Moral bozukluğu da hem halkta hem orduda olacaktı. Buna da tevessül edilmiyor. Önce bir düşünülüyor ama olmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bir ve üçün arkadaşlar örnek göstermesi beklenir. Cevap C şıkkı olur. Tarih dersinde Atatürk dönemindeki iç ve dış gelişmeler konulu sunum yapan bir öğrencinin aşağıdakilerden hangisine değinmesi beklenmez? Şimdi dikkat. Bozkurt Lotus olayına değinmesi beklenir. Bu arkadaşlar Fransa ile yaşadığımız bir sorundu, bu olur. Hatay'ın ana vatana katılması Atatürk döneminde gerçekleşmiyor. Atatürk'ün vefatından sonra gerçekleşiyor bin dokuz yüz otuz dokuzda. Dolayısıyla bunu alamaz, cevabımız çıktı. Arkadaşlar Montreux Boğazlar Sözleşmesi de Atatürk döneminde otuz altıda oluyor. Dış borçlar Fransa ile yaşanıyor daha çok sorun olarak, buna da değinilir. Atatürk döneminde yaşanıyor. Yine Atatürk döneminde Yunanistan'la nüfus mübadelesi sorunu yaşıyoruz. Buna da o dönemde değinilir. Ama dediğim gibi Atatürk'ten sonra gerçekleşen bir gelişme olduğu için B şıkkını alamayız.